Ramazan ayının bereketi ve manevi atmosferi, Afşin Elbistan B Termik Santrali'nde kurulan iftar sofrasında gönülleri buluşturdu. AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilleri Tuba Köksal ve Mevlüt Kurt'un katılımıyla gerçekleşen iftar programında samimi sohbetler, tebessümler ve dualar eksik olmadı. Afşin Belediye Başkanı, AK Parti İlçe Başkanı Burhan Karabulut, MHP İlçe Başkanı Süleyman Aycan, Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanı Neslihan Kızılay'ın da yer aldığı iftarda santral çalışanlarıyla aynı sofrayı paylaşmanın huzuru yaşandı.
B ünitesi termik santralinde çalışan işçi kardeşlerimizle beraber iftar açmak için buraya bir ziyaret yaptık. Hep birlikte iftarımızı işçi kardeşlerimizle beraber burada açtık. Onlarla karşılıklı sohbet ettik. Onların sorunlarını, sıkıntılarını sorduk. Onlar sorunlarını bizlere anlattılar. Burada güzel bir ortamda birlikte böyle mübarek bir ayın içerisinde birlikte bir iftar gerçekleştirdik.
Programda kısa bir konuşma yapan AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Tuba Köksal, Ramazan ayı birliğin ve dayanışmanın en güzel zamanıdır. Bugün burada aynı sofrada buluşmak bu kardeşlik bağlarını daha da güçlendiriyor, dedi.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese öncelikle. Şimdiden de herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Uzun zamandan beri planlıyorduk burada iftar açmayı, ancak bazı sıkıntılardan dolayı tarihini değiştirmek zorunda kaldık. Ama bugün karara rağmen buraya geldik çok şükür. İşçi kardeşlerimizle birlikte burada iftarımızı açtık. Bir arada olmanın bereketini her zaman teşkilatlarımızla birlikte yaşıyoruz. Hem iletişim halinde olmak, hem işçi kardeşlerimizin sıkıntıları varsa bunları bize dile getirmesi açısından önemliydi. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah birlikte sağlık, sıhhatle, afiyet içerisinde, huzur içerisinde bayrama da kavuşuruz.
İftar öncesinde yapılan selamlama konuşmalarının ardından sofralar dualarla açıldı. Bu anlamlı buluşma hem gönülleri ısıttı hem de kardeşlik bağlarını bir kez daha pekiştirdi.